Şimdi aracımız deminden beri saydığımız bu kadar parçanın sistemin bir araya gelmesiyle bizim motorumuz bir güç oluşturdu.
Oluştu.
Bir güç hareket açığa çıktı. Şimdi temel mantık bu gücün tekerlere iletilmesi lazım ki gidebilelim, değil mi? Asıl amaç bu değil mi? Bu. İşte bu hareketi, bu gücü tekerlere ileten sistemin adı gücü aktaran organlar, güç aktarım organlarıdır. Nereden başlıyor? Arkadaşlar onu burada anlatacağım, motor üzerinde daha detaylı. Şimdi silindir bloğumuz. Bu kendi başına deminki saydığım bütün sistemlerin sağlıklı olmasıyla beraber artık çalışır durumda. İşte bundan sonraki parçalar güç aktarım organlarıdır. Volan dişlisinden sonra başlar. Debriyaj.
Baskı.
Evet. Baskı balata bunun içindeki parçalardır ya da kavrama da denir. Debriyaj kavrama. Debriyaj veya kavrama, tamam mı? Baskı balata da bil. Bunun görevi nedir? Sürücünün isteğine göre motordaki hareketi vites kutusuna bu tarafa taşımak veya orada bırakmak. Tamam mı? Gücü kesmek veya buraya taşımak içindir. Bir nevi kontak anahtarı gibi. Akünün gücünü birleştirmek. Sonra vites kutusu var. Vites dişlileri. Görevi nedir? Evet. Aracın hızını, gücünü ileri geri gitmesini sağlayan sistemdir. İçerisindeki çarklar, dişler her biri bir vitese bir şeye hitap eder. Vites kutusundan sonra güç nereye taşınır arkadaşlar? Şu an bu arkadan itişli bir araçtır. Güç arka tekere gidiyor çünkü.
Diferansiyel şaft.
Arada şaft ya da kardan mili var. Görevi nedir bunun? Vites kutusundan gelen dairesel hareketi
Yeni atıyor.
Arka
diferansiyele kadar taşır. Motordaki hareketi arka tekerlere taşır.
Nasıl çalışıyor?
Bazen yolda trafikte kamyonlar var. Görüyor musunuz? Altında böyle bir boru dönüyor sürekli. Fark etmişsinizdir. İşte o şaftır. Kardan milidir. Aracı kamyonun önünden ta arkaya kadar uzanabilir. Aracın boyuyla ilgili kısa uzunluğu fark etmez. Ondan sonra güç nereye taşındı şafttan sonra?
Diferansiyeli.
Diferansiyelin içinde işte. İki teker arasında bir tane diferansiyel var. Bu diferansiyelin görevi nedir arkadaşlar? Şafttan gelen dairesel hareketi düze kırmaktır. Ya da geri yöne. Bunun mantığına göre olsa bizim aracımızın böyle yatay gitmesi gerekiyor. Çünkü böyle dönüyor.
Hmm.
Diferansiyel bunu düze çevirir. Diferansiyelin bir görevi daha var. Araç viraja girdiğinde az dönmesi gereken tekere az güç verir, çok dönmesi gereken. Bu gücü dengeleyen parça. İkinci bir görevi de bu. Bu da aklında bulunsun.
Hmm.
Evet, güç geldi. Diferansiyelde düze çevrildi. Sonra akslarla beraber tekerlere taşınır. Tamam mı? Evet, debriyaj veya baskı balata, vites kutusu veya şanzıman. Bak içer ismi var. Şaft veya kardan mili, diferansiyel aks. Güç aktarım organları. Gördün mü?